Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Geldik 20-26 Eylül haftası eril ve dişil enerji. Bakalım neler yaşayacak, karşılıklı başlarına neler gelecek. Eril enerji dişilden ne istiyor, dişil enerji erilden ne istiyor bakalım. Bu hafta neler olacak? Hep birlikte bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi arkadaşlar, birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım kolektifime niyet alarak şöyle bir karıştırdım ve tabii ki her zaman olduğu gibi 20 Eylül 26 Eylül aralığına niyetimi alarak şöyle kestim ve sizlerle rezone olması için kartlarımı baş başa bırakıyorum. Yani şimdi burada eril enerji iseniz kendinizi, aklınızda, kalbinizde ya da hayatınızda olan dişil enerjinizi, eğer ki dişil enerji iseniz kendinizi ve tabii ki yine aklınızda, kalbinizde ya da hayatınızda olan eril enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu unutmuyorsunuz. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer kanallarımın linkleri de videolarımın altında mevcut. Onları da takip edip oradan da yazarak bana ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 20 Eylül 26 Eylül haftası için ilk olarak dişil enerjilerden başlamak istiyorum. Şöyle bir dişil enerjime, dişil kolektifime yoğunlaşıyorum. Ve birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle en doğru cevapları kartlarımdan almaya niyet ederek dişil enerjiler için kartlarımı çekiyorum ve çektim. Şimdi geldik eril enerjilere. Sevgili eril kolektifim, bakalım bakalım sizler için dişil enerjilerle neler olacak ve tabii ki arkadaşlar bunu burada sormuşsunuz. Niyet ettiğiniz kişidir. Hani eğer eril enerjisiniz dişille ilgili gelen mesajlar, dişil enerjisiniz erille ilgili gelen mesajlar. Şimdi ben burada eril kolektifim deyince yani şimdi bu eriller bizim eriller değil mi? Kim bunlar diye sorgulamayın ne olur. Çünkü bazen yorumlar o kadar komik oluyor ki Evet, acaba diyorum ben mi yanlış ifade ediyorum bir şeyleri? Evet. Tamam, şimdi oldu. Tamam, süper. Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Şöyle güzel güzel eril enerji ve dişil enerjinin kartlarını çektik. Şimdi ne yapıyoruz? Ortak bir ilişki kartı istiyorum her zaman olduğu gibi. Bakalım bakalım bu hafta için ortak ilişki mesajı ne gelecekmiş? Şöyle çektim. Ve tabii ki ne yapıyoruz? Konuşturma kartlarımızdan sağlama yapıyoruz, değil mi? Şimdi bakalım bakalım 20 Eylül haftası için konuşturma kartlarımız neler diyecek sevgili dişil kolektifim. Evet. Sevgili eril enerjiler, bakalım sizin kartınız da geliyor. Oo, iki tane geldi. Valla iki tane geldi, ikisini de koyacağım arkadaşlar. Demek ki bir mesaj var kesin bunda. Boşa boşa gelmez. Eril enerjiler çok dertlisiniz galiba bu hafta. Şöyle bir bakalım. Hemen yine dişil ve eril için niyet aldım. Evet. Şöyle dişil ve eril enerji için. Tamamdır. Evet, şimdi kartlarımız tamam. Ne yapıyoruz? Hemen sevgili dişil enerjilerin bakalım mesajlarıyla başlıyorum. Evet, şöyle bakalım. Güzel sevgili dişil enerjiler. Bu sefer gerçekten eril enerjileri siz zorluyorsunuz bu hafta. Çok güzel. Yani bakın şimdi ondan sonra bana diyorsunuz ki bu eril enerjilerin derdi hep para. Bak daha ilk açtığım kart yani ben ne diyeyim yani arkadaşlar. Kart geliyor. Kart geliyor yani, söylüyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Bak yani bu kadar olur. Yine para kartı yani. Parayla direkt para enerjisiyle yüklü eril enerjiler. Evet, haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar 20 Eylül 26 Eylül haftası için hemen başlıyorum. Sevgili dişil enerjiler, bu hafta eril enerjilere gerçekten kök söktüreceksiniz. Muhtemelen bu balık burcu dolunayının etkisiyle kaynaklı olacak diye düşünüyorum. Çünkü o kadar böyle yorgunsunuz ki gerçekten çok yorulmuşsunuz. Hani eril enerjiler sizi gerçekten yormuş. Ama işte iletişimden yoruldunuz, ama beklemekten yoruldunuz. Ama işte takip etmekten yoruldunuz, yoruldunuz da yoruldunuz. Ama bu hafta gerçekten eril enerjiye engelleri bu defa siz koyacaksınız. Yani size ulaşmak istese bile belki de siz ona engel çıkaracaksınız. Belki de siz ona bakın iki yüzlü davranacaksınız. Hani Aslında içiniz böyle gitse de hani görüşmek için, konuşmak için ama size gelmeye kalktığında siz bu sefer böyle bir yan çizeceksiniz ya da ona engeller çıkaracaksınız gibi gösteriliyor burada kartlarım aracılığıyla. Şimdi bu hafta daha ziyade anlaşma odaklı olacaksınız. Evet, eril enerjilere belki kök söktüreceksiniz ama anlaşma yoluna gitmek hususunda çok kıymetli olacak sizler için. Çünkü artık eril enerjilerle bağlantılı dediğim gibi o kadar yoruldunuz ki hani ister istemez ikiyüzlü davranacaksınız ama sonuç itibariyle de artık yani bir anlaşalım, bir orta yolu bulalım. Artık ben yoruldum. Ortak noktalarda, ortak paydada buluşmaya çalışalım modunda olacaksınız ya da bunu ifade edeceksiniz eril enerjiye karşı. Çünkü bakın çok görüş ayrılığı yaşadığınız insanlar olmuş etrafınızda. Belki de eril enerjiden kaynaklı. İşte böyle birisiyle nasıl berabersin ya da böyle birisini niye hala bekliyorsun gibi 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 belki de söylemlere maruz kaldınız. Tabii bunu örnek olarak veriyorum. Bu yüzden dolayı da artık hani gerçekten bir şeyleri bitirme, yani hani bu az önce dediğim gibi düzensizliği olabilir, kararsızlığı olabilir, netleştirmek adına bir şeyleri artık bitirip noktayı koymak, yani tamam devam diyorum ya, bunun gibi bir konuda bu hafta çok ağırlıklı olacaksınız eril enerji üzerinde. Yalnız bütün bunlara rağmen bakın sizi zor durumda bırakmaya çalışacak ya da size zorluk çıkarmaya çalışacak kişi ya da kişilere de maruz kalabilirsiniz eril enerjiyle ilgili. Belki de bunlar üçüncü kişilerde olabilir. Kimsenin kafanızı karıştırmasına izin vermeyin. Bakın ne demiştim? Tamam mı devam mı adına artık bir şahlanışa geçeceksiniz ve tamam kararını vereceksiniz. Ve bu tamam kararı inanın eril enerjinin üzerinde, demek ki hani dedim ya kök söktüreceksiniz diye. Demek ki bir şeyleri daha netleştirip daha açığa alıp artık orta yolu bulduğunuzda, anlaşma yoluna gittiğinizde, sizin koyduğunuz o engelleri aşmaya çalıştığında eril enerji, bakın sizin aranızda tekrar bir sıcaklık ve bir yakınlaşma söz konusu olacak bu hafta. Güneş kartıyla geldi. Hatta öyle bir yakınlaşma ki adı konulmamış bir şeyse adı konulabilir. Ya da evliliğe giden yola girebilirsiniz. Bir sözdür, nişandır gibi başka bir durum da gündeminizde olabilir. Niye bu eril dişil enerjide bu mumlar bu hale geliyor anlamıyorum. Söndürmem lazım bunları gene. Sönmüyor da bakar mısınız? Aa, çok enteresan. Şöyle alayım.
Evet, bu mumlar en sonunda bir gün video çekerken yanacağım yani, Allah korusun ya Rabbim. Hemen söndürdük tabii mumlarımızı. Yakmadan da olmuyor. İnanır mısınız, şu videoya başlamadan önce ben bunları yakmayayım gene aynı şeyi yaşayacağım dedim, oldu yani, bu kadar olur. Bazen düşündüklerimi yaşıyorum. Bu da beni zaman zaman korkutuyor. Evet sevgili dişil kolektifim, sevgili dişil enerjiler, bu hafta eril enerjiyle sağlam uğraşacaksınız. Onlara kök söktüreceksiniz, sözün özü. Onlara engellerle geleceksiniz, engeller koyacaksınız. Tabii bu engeller riyakarca engeller olacak. Tabii kötü anlamda demiyorum. Yani sizin adınız hani o minik ufak hilelerle olacak. Sonuç itibariyle şanslı olacağınız bir hafta eril enerjiyle ilgili. Tamam, zor durumda kalabilirsiniz, zorluk yaşayabilirsiniz, kaybetme korkuları da yaşayabilirsiniz zaman zaman. Ama tamam mı, devam mı diyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Bu arada baştan aldım sanki dişil enerjiyi, öyle hissettim. Neyse, böyle gerekiyordu demek ki. Evet sevgili dişil enerjiler, güzel. Eril enerjiyle bağlantılı güzel, action'lı bir hafta bekliyor sizi diyebilirim. Şimdi geldik sevgili eril enerjilere. Ay eril enerjiler, daha ilk çektiğim kart zaten parayla geldi. Yani bu kart aynı zamanda bende maaş kartıdır, iş kartıdır, çalışma kartıdır. Şimdi eril enerjiler bu hafta iş hayatlarına, maaşlarına ya da eğer çalışmıyorlarsa işte onlara para kazandıracak konulara ya da öğrenciyse ne bileyim bursudur, şusudur, busudur, onun peşinde koşacak. Yani düzenli gelirle bağlantılı işlerin peşinde olacak ki iki tane geldi ve ikisi de aynı şeyi söylüyor. Bu hafta daha ziyade maddi endişeler, maddi boğuşmalar içerisinde olacakmış eril enerjiler. Bu yüzden dolayı da al buyur dengesiz davranacak. Şimdi ilişkilerine yansıyacak bu. Dengeleri bozulduğu için haliyle de dişil enerjiye karşı eril enerjiler böyle bir dengesiz tavırlar, davranışlar içerisine girebilir. Özellikle dişil enerjiyi ikna etme çabası içinde olacak eril enerjiler. Reel anlamda da eğer devlet kapısı ya da mahkemede bir işleri varsa bu işle bağlantılı da bazı sıkıntılar yaşayabilirler. Onu da söyleyeyim. Bu sıkıntılar mutsuzluk olarak yansıyabilir ilişkilere. Buna göre de hazırlıklı olun. Özellikle yine eril enerjilerde çevrelerindeki üçüncü kişilerden kaynaklı, özellikle bir kadınla bir erkek figürü, bunlar karı koca olur, işte abi kardeş olur, abla kardeş olur gibi gibi, artık neyse siz hayatınıza uyan kısmı alıverin buradan.
Böyle bir kadına bir erkek yüzünden sıkıntılı durumlarda kalabilir sevgili eril enerjiler. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu hafta gerçekten eril enerjiler için çok ciddi anlamda sıkıntılı bir hafta olacağı benziyor. Ama her şeye rağmen dişil enerjinin eğer ki ayrı, dargın, kırgın ya da küskünse hala aklı, düşünceleri dişil enerjide, eril enerjinin, hatta ve hatta eril enerjinin en büyük isteği şöyle diyor: ben diyor dişil enerjimi alsam karşıma, şu dişilimi bir karşıma alsam, bir konuşsam, ciddi ciddi anlatsam, durumları böyle bir içimi döksem, rahatlasam modu içerisinde. Çünkü gerçekten eril enerjiler fiziksel ve psikolojik olarak sağlığınızın bu hafta çok dikkat etmeniz gerektiğini ve bozulabileceğini veriyor burada kartlarım. Zayıf davranmayın, zaaflarınıza yenik düşmeyin, gücünüzü kuvvetinizi toplayın. Gerçekten bu hafta sizin için zorlu bir hafta olarak gösteriliyor. Hani kendi dişil enerjiniz yetmiyormuş gibi dış etkenlerden, dış mihraklardan gelen, işte aile çevrenizden olur, iş çevrenizden olur, arkadaş çevrenizden olur. Başka bir dişil enerjinin düşmanlığı, böyle size karşı kin, nefret ya da öfke dolu tavrı ya da davranışı sizi bayağı böyle bir sersemletebilir bu hafta. Endişeleriniz çok fazla olabilir. Mümkün mertebe sakin kalmanızda çok büyük fayda var sevgili eril enerjiler. Hem dişinize karşı hem iş hayatınızda hem sosyal çevrenizde bu hafta sizler için zorlayıcı bir hafta olarak gösteriliyor, bilginiz olsun. Hadi bakalım ortak ilişki kartına. Bakalım ortak ilişki kartı ne diyormuş? Vay, cazibe. Evet, şu andan tümüyle keyif alarak aşkı da kendine çekiyorsun. Evet, bu hafta eril enerjinin dişile, dişil enerjinde eril enerjiye daha böyle cazibeli geleceği, daha böyle keyif almaya çalışacağı, bu haftayı böyle geçirmeniz daha sağlıklı diyor. İşte bak gördüğünüz gibi ortak ilişki kartı da güzel bir mesaj verdi sizlere. Şimdi bakalım konuşturma kartlarımız ne dermiş? Evet. Sevgili dişil enerjiler, diyorsunuz ki dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim. Şimdi kendi soyunuzdaki şifalanma da çok önemli sevgili dişil enerjiler. Yani annenizde, teyzenizde, kız kardeşinizde, ablanızda, ilişkisinde, evliliğinde herhangi bir sıkıntı ya da bir sorun var ise ve onlarda bir şifalanma yaşamadıkça sizin de şifalanmayacağınız, eğer onlar daha iyi olursa, yani etrafınızdaki, soyunuzdaki kendi insanlarınızda iyileşme yaşadığınızda sizin de daha iyi olacağınızı veriyor bu hafta konuşturma kartı.
Ve bakar mısınız sevgili dişil enerjiler? Balık burcu dolunayın etkisi geldi, sizi de vurdu. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Yani belki de geçmişten hala kurtulamadığınız bir eril enerji var. Ya da işte bir türlü aklınızdan atamadığınız eril enerjiyle ilgili sorunlarınız var. Bunları geçmişle bağlantılı bu sıkıntılarınızı atmadığınız sürece yeni kapılar açamazsınız. Bu hafta ne olur bunlardan biraz uzak durmaya çalışın. Engelleri aşıp en kısa zamanda sana geleceğim ki burada ben ne demiştim? Engel kartı vardı ve demiştim ki siz engeller koyacaksınız. Demek ki bak bahaneniz burada da geldi. Engeller var, engeller var <laughs> diyeceksiniz. İyi güzel, o da olabilir. Evet, geldik yokluğun ölümden bile beter, beni sensiz bırakma. Evet sevgili dişil enerjiler, eril enerjinin yokluğu gerçekten sizi çok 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 üzüyor. Ölümden bile beter diyorsunuz, daha ne olsun. Ve dişil enerjiler eril enerjiyi artık beni sensiz bırakma, yokluğuna sınama moduna geçmiş durumda bu hafta. Evet, geldik eril enerjiler. İki kart gelmişti, ikisini de okuyacağım. Çok güzel, çok güzel, harika. Bakar mısınız? İki kart, ikisi de birbirinden güzel mesaj. İkisi de harika iki kart. Yani ben dedim acaba birinde bir sıkıntılı bir şey mi var dedim ama her ikisi de çok güzel. Ben sana teslim oldum diyor eril enerjiler dişiline. Dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebilecek bir kadın bulamadım diyor. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen. Bak sizin üstünüze birini bulamamış. Kimlerle olursam olayım senin yerin bende başka diyor. Yani senin farkını anlamış eril enerji. Ve diğer kartta da diyor ki sen olmazsan ben ne yaparım diyor zaten. Ben sana çok bağlandım diyor. Evet diyor, aşkın zor bir şey olduğunu ben yeni anladım. Ama kendimi sensizlikte bak her iki tarafta sensizlik diyor. Bak burada dişil enerji beni sensiz bırakma diyor. Burada da eril enerji diyor. Beni sensiz bırakma. Zaman zaman sensizlikte kaybetmekten kendimi korkuyorum diyor. Aslında eril enerjinin dişili kaybetme korkusu da çok fazla. Evet, bakar mısınız? Muhteşem bir mesaj. Eril enerjiden dişillere. Sana çok aşığım diyor. Ve diğer kartta diyor ki eğer yağmurda ıslanmayı seviyorsan seninle yağmurda geçmeye ve geçmeye diyorum, gezmeye <laughs> pardon. Seninle yağmurda gezmeye ve sırılsıklam olmaya bile razıyım. Ay ne romantik ne romantik eril enerjiler bu hafta. Bir de Eylül'de yağmurlar da başladı. Yani yağmurda bile diyor gezeriz diyor, seninle ıslanırız, dolaşırız. Oo çok iyi romantizm tavan yani. Evet ya bakar mısınız gene sensizlik. Sensizlik sadece büyük bir acı.
Evet arkadaşlar, her iki tarafta da demek ki çok ciddi bir özlem kokusu hakim. Çok ciddi bir özlem var. Eril dişiline, dişil eriline çok ciddi bir özlem duyuyor ama ve lakin bakalım o engeller, o özlemleri giderecek o engeller ya da o gurur, o kibir ortadan kalkacak mı bakalım. Yaşayacağız ve göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu haftalık benden bu kadar. Bu haftalık açılımla ilgili gelen mesajlar benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Her birinize 20-26 Eylül haftasında sağlıklı, huzurlu, mutlu, aşk, para, bolluk, bereket dolu bir hafta olsun diliyorum. İnşallah sevenler sevdiğine kavuşsun. Herkesin gönlü hoş olsun diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.